Avrupa'nın Türkçe Haber kanalı Camia T V'den herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün tarihlerimiz on üç Kasım iki bin yirmi beş Perşembe'yi gösteriyor. Ben Ferhan Köseoğlu, günün öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Almanya'da hükümet anlaştı. Zorunlu askerlikle ilgili çok önemli bir adım atıldı. Hani savaş söylentilerini sürekli gündemde tutan hükümet bununla ilgili bir adım daha atmış oldu. Nasıl, neler olacak, gençleri neler bekliyor? Öte yandan Almanya'da hızla yayılan bir salgın var. Özellikle yaz ayları sonrası kaynağı da tam olarak bilinmiyor. Onun da altını çizelim ve vatandaşlara çok önemli uyarılar var. E, maalesef ölümcül de olabiliyor. Yine bugün Türkiye'de yaşanan bir facia, bir dram var. Gerçekten beni de derinden sarstı. Birkaç günlüğüne izine gidelim diye Türkiye'ye giden bir aile, Almanya'da yaşayan bir Türk ailenin izni faciaya döndü. İki çocuğu hayatını kaybetti. Gerçekten e, sözün, ifadenin, konuşmaların yetersiz kaldığı bir haber. Detayları sizlerle paylaşacağız. Son olarak Almanya'da patronlar hükümete isyan etti. Hem emeklilik maaşını artırmayın diyorlar, hem emeklilik yaşını artırın diyorlar, hem de erken emekliliği kaldırın diyorlar. Peki hükümetin cevabı ne oldu? Hepsine bakacağız. Tabii bunlara geçmeden sizden şöyle bir ricam olacak. Maalesef e, bizi izleyen izleyicilerimizin sadece yüzde otuzu kanala abone, e, yüzde yetmişi kanala abone olmadan izliyorlar. Onun için sizden ricamız e, en azından şu anda izleyen izleyicilerimiz kanala abone olduktan sonra izlemeye başlarlarsa ve tabii ki yine e, beğenerek izlemeye başlarlarsa bizleri memnun ederler, bizi desteklemiş olurlar. Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem başlıyor. Almanya'da hükümet anlaştı. Orduyu güçlendirme planı kapsamında zorunlu askerlik yoklaması geri dönüyor. Yeni yasa on sekiz yaşına giren tüm kadın ve erkeklere askerlik uygunluğu anketi gönderilmesini öngörüyor. Erkekler için anketi yanıtlamak zorunlu olacak. iki bin sekiz doğumlardan itibaren fiziksel muayene yeniden başlıyor. Gönüllü askerlik yapan gençlere de iki bin altı yüz euro maaş ödenecek.
Almanya'da hükümet uzun süredir tartışılan yeni askerlik yasasında anlaşmaya vardı. Planlanan yasaya göre iki bin yirmi altıdan itibaren tüm on sekiz yaşındaki kadın ve erkeklere askerlikle ilgili bir sorgulama formu gönderilecek. Ancak erkekler için bu formu doldurmak zorunlu olacak. Savunma Bakanı Boris Pistorius'un öncülüğünde hazırlanan düzenlemeye göre iki bin sekiz doğumlu erkeklerden itibaren mecburi sağlık muayenesi yani Musterung yeniden uygulanacak.
Bu muayeneler bir Temmuz iki bin yirmi yediden itibaren başlayacak. Hükümet askerliği cazip hale getirmek için de önemli adımlar atıyor. Gönüllü askerlik yapanlara aylık iki bin altı yüz euro brüt maaş ödenecek. En az on iki ay hizmet edenlere ise zamanlı asker statüsü verilerek ehliyet desteği gibi çeşitli teşviklerden yararlanma imkanı sağlanacak. Ancak eğer yeterli sayıda gönüllü bulunamazsa hükümet Bedarfswehrpflicht yani ihtiyaca bağlı zorunlu askerlik sistemini devreye sokabilecek. Seçim ise bir kura sistemiyle yapılacak.
Evet, Almanya e, tabii askerliği şu anda e, acil olarak gündemine almış durumda. Zorun, zorunlu askerliği özellikle e, Savunma Bakanlığı e, Rusya'nın NATO'ya yönelik bir saldırısının olabileceğini düşünüyor ve bununla ilgili de hızlı adımlar atmaya çalışıyor. Şimdi zorunlu askerlik, bütün gençleri kapsayan zorunlu askerlikten önceki son adımdayız. Yani şu anda herkese zorunlu askerlik gelmedi ancak gönüllülüğü artırmak istiyor Almanya ve maaş, bedava ehliyet gibi birçok aslında gençlere de cazip gelecek önerileri de sundu. Bu yeni yasa o manaya geliyor. Ancak yine yeterli asker e, sağlanamazsa, yeterli askerlik e, yapacak vatandaşa ulaşılamazsa, gençlere ulaşılamazsa bu sefer zorunlu askerlik gelecek. Yani şu an itibariyle Almanya'nın e, seksen bin yeni genci asker almak istiyor Almanya. Böylece iki yüz altmış bine çıkarmak istiyor ordudaki asker sayısını ve iki yüz binde yedek de bekletmek istiyor. Tabii en çok eleştiri bu çekiliş. Yani zorunlu askerlik geldiği zaman da çekilişle askere gidecek gençler belirlenecek. O da tabii eleştiri konusu. Ee, bakalım gerçekten bu zorunlu askerlikten önceki son adımda yeterli asker Almanya'ya ulaşabilecek mi, yoksa tüm gençlere zorunlu askerlik Almanya'da geliyor. Hem de çok kısa bir sürede bu adımı atacak hükümet. Şimdi Almanya'da maalesef bir salgın var. Ee, bununla ilgili gelişmeler var. Çünkü Almanya'da hızla yayılan mide bağırsak virüsü ülkeyi alarma geçirdi. Ülkede yaz aylarından bu yana hızla yayılan bakteri endişelerin artmasına neden oldu. Uzmanlar son haftalarda görülen vaka artışını iki bin on birdeki büyük salgına benzetiyor. Yüzlerce kişinin etkilendiği, çok sayıda çocuğunsa böbrek yetmezliği riski taşıyan H U S sendromuna yakalandığı bildirildi. Salgının kaynağı hala bilinmiyor ancak şunun altını çizelim, uzmanlar özellikle az pişmiş et, çiğ süt ve iyi yıkanmamış sebzelerin büyük risk taşıdığını belirtiyor.
Almanya'da iki bin yirmi beş yazından bu yana fark edilen E H E C salgını ciddi boyutlara ulaştı. Ülke genelinde özellikle iki bin yirmi beş yazından bu yana E H E C, Enterohemorrhagische Escherichia coli kaynaklı mide-bağırsak enfeksiyonlarında dikkat çekici bir artış yaşanıyor. Uzmanlar bu durumu en son iki bin on birde görülen büyük salgına benzetiyor. Yüzlerce vaka, onlarca çocukta gelişen potansiyel olarak hayati tehlike taşıyan hemolitisch uremisches Sendrom durumu ve hala belirlenemeyen bulaş kaynakları halk sağlığını alarma geçirdi. En çok vaka bildiren eyaletler arasında Mecklenburg-Vorpommern öne çıkıyor. Bu bölgede çocuklar özellikle risk altında. E H E C bakterileri genellikle kontamine gıdalar, örneğin az pişmiş et, çiğ süt ürünleri ya da insan temas yoluyla geçiyor. Hastalığın hayati riski özellikle H U S yani hemolitisch uremisches Sendrom geliştiğinde yükseliyor. Bu sendrom böbrek yetmezliği ve organ hasarına yol açabiliyor. Uzmanlar hastalıktan korunmak için hijyen uyarısı yapıyor. Öte yandan çiğ ya da az pişmiş gıdalardan kaçınılmalı. Sebze ve meyveler iyi yıkanmalı.
Maalesef bu salgınlardan bir türlü kurtulamıyoruz. Özellikle pandemi sonrası birçok salgın toplumun içerisinde yayılıyor. Şimdi bu da onlardan birisi. Onun için uzmanların bu konudaki çağrısına kulak verip gerçekten hijyen, hijyen, hijyen buna önem gösterelim. Hele ki bağışıklık sistemi düşük olan vatandaşlar bunu konuda daha da risk altında, aman diyelim. Şimdi gerçekten bugünün en acı haberine geçeceğiz. Beni de hani çok derinden etkiledi. Almanya'dan Türkiye'ye izne giden Türk bir ailenin tatili faciayla sonuçlandı. dokuz Kasım'da çocuklarını da alarak kısa süreli bir tatil için İstanbul'a giden çift, çocukları altı yaşındaki Kadir Muhammed ve üç yaşındaki Masal'la birlikte on bir Kasım'da Ortaköy'de bir seyyar satıcıdan midye ve bir restoranda yemek yedi. Aile gece fenalaştı. Çocuklar yedikleri yiyeceklerden sonra gıda zehirlenmesi şüphesiyle kaldırıldıkları hastanede maalesef hayatını kaybetti. Baba entübe edildi, annenin yoğun bakımdaki tedavisi ise sürüyor.
İstanbul'da yürek burkan bir olay yaşandı. Almanya'dan Türkiye'ye izne gelen Türk bir ailenin iki küçük çocuğu gıda zehirlenmesi şüphesiyle kaldırıldıkları hastanede hayatını kaybetti. Edinilen bilgiye göre Servet ve Çiğdem çifti çocukları Kadir Muhammed ve Masal'la birlikte dokuz Kasım'da Almanya'dan İstanbul'a izne gitti. Aile Fatih'te bir otelde konaklıyordu. on bir Kasım günü ise Ortaköy'de bir seyyar satıcıdan midye, ardından da bir restoranda da yemek yedikleri tespit edildi. Ailede yemekten kısa süre sonra mide bulantısı ve kusma şikayetleri başladı. Aile bireyleri on iki Kasım'da zehirlenme şüphesiyle hastaneye başvurdu, tedavinin ardından taburcu edilip otele döndü. Ancak birkaç saat sonra korkunç olay yaşandı. Anne üç yaşındaki kızı Masal'ı hareketsiz halde buldu. Olay yerine çağrılan sağlık ekipleri tüm aileyi yeniden hastaneye kaldırdı. Ancak Masal ve altı yaşındaki ağabeyi Kadir Muhammed kurtarılamadı. Baba Servet ise entübe edildi, anne Çiğdem'in yoğun bakımda tedavisi sürüyor. Polis olayla ilgili soruşturma başlattı.
Evet değerli izleyicilerim, gerçekten hani e, bazen kelimeler kifayetsiz kalır, sözler boğazınıza düğümlenir. Gerçekten öyle bir haber, öyle bir gelişme. Hani çocuklarını da alıp birkaç günlüğüne Türkiye'ye tatile gitmişler. Hedefleri farklı. Ee, hani birkaç gün hem bizim için hem ailemiz için değişiklik olur düşüncesinde. Ama maalesef bu tatil bu aile için bir faciaya dönüşmüş. Şimdi buradan tabii ki hani hepimiz izne gidiyoruz, hepimiz Türkiye'ye gidiyoruz. Tabii ki ana vatana bu konudaki e, bağlılığımız da çok fazla. İzinlerimizi de birçoğumuz e, Türkiye'de geçiriyoruz. Ancak bu konuda ihmali olan kim varsa bunların yargı önüne çıkarılıp hesap vermesi gerekir. Türkiye'de her köşe başında midyecileri görürsünüz. Özellikle İstanbul'da. Hani bu belediyeler bunları kontrol ediyor mu? Zabıtanın görevi nedir? Bu midyeciler istedikleri gibi elini kolunu sallaya sallaya midye satabiliyor mu? Bunların sağlıksal olarak vatandaşlar açısından güvenliği nedir? Ne derece kontrol ediyorlar, ediliyorlar? Açıkçası ben bilmiyorum. Onun için e, hani e, burada gerçekten hem belediye hem de Sağlık Bakanlığı bunun nedenini açıklamalı. Bir ihmal varsa da bu ihmale neden olanlar gerçekten yargı önüne çıkarılmalı. Çok üzücü bir gelişme.
Şimdi anne tedavi altında, tedavi oluyor ancak iki çocuğu hayatını kaybetmiş. Anne açısından hani tedavi olup iyileştikten sonra da bambaşka bir hayat başlayacak. Tabii öncelikle kendisine şifalar diliyoruz. Allah'tan bir an önce inşallah iyileşir. Bu yavrularımıza da Allah'tan rahmet diliyoruz. Ancak sorumluların bir an önce bulunup yargı önüne çıkarılmasını da bekliyoruz. Umarız bunu da kısa süreli içerisinde sizlerle de paylaşmış oluruz. Kimin ihmali varsa, bu zehirlenmeye neden olan her kimse, eğer onlarla ilgili bir kontrol sıkıntısı varsa belediyelerde bunun nedeni ya da e, şüpheli kimse, bunların hepsinin ortaya çıkarılması gerekir diye düşünüyorum. Babaya da anneye de acil şifalar diliyoruz. En azından e, çocuklar hayatını kaybetti ancak anne ile baba hayata tutunabilirse birbirlerine bu konuda çok daha destek olurlar diye düşünüyoruz. Şimdi Almanya'da hükümetin yeni emeklilik planıyla alakalı bir e, gelişme var. Çünkü Almanya'da hükümetin yeni emeklilik planı iş dünyasını ayağa kaldırdı. S P D'li Çalışma Bakanı emekli maaşlarını iki bin otuz bire kadar yüzde kırk sekiz seviyesinde sabit tutmak isterken patron örgütleri bu adımı ekonomik intihar olarak nitelendirdi. Tam otuz iki Büyük İşveren Derneği koalisyonu ortak mektupla uyardı. Patronlar altmış üç yaşında emekliliğin kaldırılmasını, emeklilik yaşının yükseltilmesini ve erken emekli olanlara daha yüksek kesinti uygulanmasını talep ediyor.
Almanya'da hükümetin emeklilik planı patronları ayağa kaldırdı. S P D'li Çalışma Bakanı Bärbel Bas, emekli maaşlarını iki bin otuz bir yılına kadar yüzde kırk sekiz seviyesinde sabit tutmak istiyor. Ancak bunun devlete ağır bir yük getireceğini ileri süren patronlar, hükümete karşı adeta isyan bayrağı açtı. Tam otuz iki farklı işveren ve sanayi derneği ortak bir mektupla koalisyonu uyardı. Patronlara göre bu reform yürürlüğe girerse Almanya'nın emeklilik sistemi çökme riskiyle karşı karşıya kalacak. Ayrıca patronlar hükümetten altmış üç yaşında emekliliğin kaldırılmasını, emeklilik yaşının artırılmasını ve erken emeklilere daha yüksek kesinti uygulanmasını istiyor. Ancak Bakan Bas, kimse düşük maaş korkusuyla yaşamak zorunda kalmamalı diyerek planını savundu. Uzmanlara göre bu plan ya yeni vergilerle ya da devlet borcuyla finanse edilebilir.
Evet, zaten Almanya'da emeklilerle ilgili sıkıntılar devam ederken hükümetten küçük bir iyileştirme bile patronların ne derece tepkisini çekmiş görebiliyoruz. yüzde kırk sekizden bahsediyoruz. Daha önce de bunu sizlerle paylaşmıştım. Almanya emekli maaşını veren E, en düşük ülke. Emeklilere verilen maaşları kıyasladığımız zaman diğer Avrupa ülkeleriyle bazılarında yüzde seksen, hatta yüzde sekseni bile aşan var. Danimarka gibi, yüzde yetmişlerde olan var Fransa gibi ve birçok ülkeye Almanya'dan çok çok daha ileri. Almanya şu anda yüzde kırk sekiz sabit olsun. En azından son alınan maaştan e, vatandaş yüzde kırk sekizini daha sonra garanti olarak alabilsini tartışıyor ve patronlar buna bile tepki gösteriyor. Gerçekten anlamak mümkün değil. E, bakalım bununla ilgili bu tartışma nereye evrilecek, nasıl çözümlenecek? Evet değerli izleyicilerim, bu haberle bugünlük de bültenimizin sonuna gelmiş olduk. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.